Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün pırasalı kıymalı güzel bir poğaça tarifimiz var. Onun için öncelikli olarak hamurumu yoğuracağım. İlk olarak mayam var, bir paket kuru maya kabıma alıyorum. 1 su bardağı ılık suyumuz var. 2 yemek kaşığı toz şekerim var. 1 su bardağı sıvı yağım, 1 su bardağı da yoğurdum var. Bir tane yumurtam var. Onun sarısını üzeri için ayırdım. Akını içine koyuyorum. Bir bardak yoğurdumu da koyup yavaş yavaş un ilavesi yaparak yoğurmaya başlayacağım. Tuzunu daha sonra yoğururken vereceğim. 2 tatlı kaşığı kadar da tuzum var. Onu da ilave ediyorum artık. Hamurumu güzelce yoğurmaya başlıyorum. Hamurumu güzelce yoğurdum. 6 su bardağı un kullandım. Yoğururken elinize yapışırsa hafif böyle un serperek yoğurmaya devam edebilirsiniz. Yaklaşık 1 saat kadar mayalanması için ılık bir ortamda hamurumu bekletiyorum. Hamurumuz mayalanırken iç harcımı hazırlayacağım. Burada yaklaşık 3-4 tane kadar pırasam var. Burada küçük boy bir tane soğanım var. Yaklaşık 100-150 gram kadar kıymam var. Ardından bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, yarım tatlı kaşığı kadar da karabiber koyup iç harcımı güzelce kavuracağım. Öncelikli olarak soğanımı ve pırasamı tavama alıp kavurmaya başlıyorum. Pırasamızı biraz öldürdükten sonra artık kıymamı ilave edip kavurmaya devam ediyorum. Kıymamızı da güzelce kavurduk. Ardından şöyle bir tatlı kaşığı kadar tuz ilavesi yapıyorum. Salçamı ve baharatlarımı ekleyip biraz daha karıştırdıktan sonra altını kapatıp soğumaya bırakacağım. Hamurumuz güzelce mayalandı. İç harcım soğudu, hazırladım. Artık şekil vermeye başlayabilirim. Mandalina büyüklüğünde elimize bezeler alıyoruz. Bu şekilde açıp iç harcımızı koyup börek sarar gibi sarıyoruz. Şöyle kenarlarından hafif böyle katlayarak böyle. Bütün hamurlarımı aynen bu şekilde şekillendirdikten sonra önceden ısıttığım 180 derecelik fırında pişireceğim. Poğaçalarımı bu şekilde şekillendirdim. Bir yarım saat tepside bekleteceğim. Ardından da 180 derecelik fırında pişireceğiz. Hamurlarımı biraz yarım saat kadar ılık fırının içinde beklettim. Güzel mayalandılar. Artık üzerine yumurta sarısı ve sıvı yağ karışımı sürüp 180 derecelik fırında kızarana kadar pişireceğim.
Poğaçalarımız pişti. Gayet güzel kabardılar ve yumuşacık oldular. Deneyecek olanlar afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.